Hoş bulduk abi.
Hoş. Biri gitti. Aldı beni.
Bir kişi kaldı.
Alırsınız kanka.
Temiz iş.
Ender baga girdi.
Kazandı.
Ya kanka kanka arkadan ses geliyordu. Ona bakayım derken gittim düştüm aşağı.
Temiz iş. Tek başınasın.
Ender FK var mısın?
İki kişi.
Uy.
Kaldı. Temiz iş.
Helal.
Üç kişi. Temiz iş. Kazandı.
Helal sana.
Bayağıdır oyun oynamıyoruz Ender altına çiz. Abi bir iki Minecraft'a girdik diye yüzümüze vurma ya. O sen git, seni vursa ben de onu vuracağım.
Peki. Oğlum kim lokluyor ya?
İçimizden geçtiler bu kadar.
Gladio kazandı.
Arman bir kişiyi vuraydın Armaka. Kanka ben usturaya çektim, onlar düşünsün.
Ben mi ya?
Kanka sağ köprü ana baba günü.
Temiz iş.
Helal. Ya bir çekilin ya. Bir bunu vuramadınız siz, bunu vuramadınız.
İki kişi. Temiz iş.
Gir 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 gir.
Üç kişi. Bir kişi kaldı. Temiz iş.
Kafayı yedim. Ben bunu vurmam lazım. Sal bana sal. Bana sal. Bak.
Zula kazandı.
Aga be pingim var ya.
E yani. Sağ köp.
Abi oyun attı ya.
Girdiler girdiler Ender, daha neye gidiyoruz?
Abi oyun attı da giriyorum.
Pastan mı konuştu?
Yakışıklı çocuğum konuştu.
Temiz iş.
Aynen pasta. <laughs> Kendini şeyde görersin. <laughs> Görersin de lan. Ender buraları kes abi, buraları kes.
Başına.
Kendini porno sitesinde görürsün kanka ya. Oğlum sana kes dedim oraları.
Temiz iş.
Lan montaj yapmayı bilmiyor musun?
<laughs>
Oğlum bir şey olmaz.
Gitti mi video abi?
Sen izleyicilerin de bakar.
Üç kişi.
<clears throat> Helal.
Temiz iş. Kazandı.
Armağan. Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ender çok sinirlendirdi pasta. Ne yapabilirim?
Köprü tutmaya bile acizsin kanka bak.
Abi ben namaz kılmadım ya.
Köprüyü bile tutamıyorsun.
Mücennebim.
Adam geliyor geri kaçıyorsun.
Pasta sen yaptın mı mikrofonunu?
Yok kanka yapmadım ya.
La bloklama! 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 Mal tutmuş arkamdan blokluyor lan.
Temiz iş.
Kurtarın beni, sol atıyorlar.
Aga be bizim base'te. Geliyor.
İki kişi.
Helal.
Bir kişi kaldı.
Ya.
Temiz iş. Zula kazandı.
Quad'ı gören var mı lan aranızda?
<laughs> Gördün değil mi kanka?
He. Ender'i de gördüm.
Şey OSM şeydir değil mi? Muhammed'tir.
Evet kanka ya, namaz kılmadım.
Kanka çok çok mu kill aldın? Ne yaptın sen? Aga utan. Kanka klanın gururusun şu anda, haberin olsun yani.
Oğlum.
Ben hesabın
Bu klana bir tane kız getirin ya. Gördüğümüzde kavga görün.
lan bidir konuşturmadın amına koyayım. Oha bir materyalle kanka ya. O kadar çok şey mi veriyorsun kanka? Ayıp etti. Aga be canı az. 25. Spox. Spox'un canı az. Lan.
Gladio kazandı.
Ay bana ben namaz kılıp gelsin.
Ender bir an gaza gel.
Adamlar el kaybedince bir kişiyi çıkardılar.
Sen git kanka namazını kıl. Karşı taraf da 4 Allah'tan.
Hadi amin.
Git namazını kıl hele, kılmamışsın diye oynayamıyorsun.
Oy, fake gel, fake gel.
Bekle.
Hop canı 25 mi?
Geldim kanka, arkandayım. Yardımdayım.
Ya bunun canı 25 bir gelmedi. Kanka dur ben alacağım şu pili ya. La alamadım. Ah canı 25. Kanka canı 25. Sol at şuna. Spox'a sol at kanka. Spox'a sol at. Canı 25.
Tek başınasın. İki kişi.
Sol at, sol at.
Sol at Ender, sol.
Temiz iş. Üç kişi. Zula
İşte bu kadar kral birlisi. Oğlum OSM kral oyunu taşıyor.
<laughs> Alayına gider.
Aa girdi girdi girdi.
Lan alamadı adam.
Allah Allah kahretsin. Oha oha sürüce geliyorlar.
Kanka köprü tutamadık ya.
Oha 4 kişi geliyorlar.
Tek başınasın.
Geldim, izleyin şimdi. İzleyin şimdi.
Sus lan ses.
Üç kişi. Temiz iş. Kasap. Bir
Helal.
Sen şaka yapıyorsun.
Seri temiz iş.
Ender heykelini yapsalar taşaklarına beton yetmez.
<laughs>
Ya oğlum
Hala video mu çekiyorsun?
Ender abi. Ender abi. Bu
Ama Ömer azdı herhalde ha.
Ender bunu atmasan küserim seninle.
herhangi bir karambit deseni ne kadar abi? Bu fiyatları falan yeni gelen desenler var ya.
Oğlum kim blokluyor beni? Siz hayırdır?
Temiz iş. İki kişi. Bir kişi kaldı. Temiz iş.
Hayderin narin narin nanay.
Allah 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 Allah.
<laughs> Hayderin narin narin nanay.
Temiz iş.
Oğlum abi bloklamayın ya lütfen, ne olur bloklamayın.
Ender.
<laughs>
Feyzullah Feyzullah.
Muhammed.
Temiz iş.
Mal işte anlamıyor.
İki kişi. Temiz iş.
Abi montaj yapmayı bilmiyor musun? Kesersin oraları.
Üşeniyor kanka, üşeniyor.
Ha.
Bir kişi kaldı.
Mal işte anlamıyor.
Muhammed kendine gel.
Muhammed kendine gel, sakın bir daha dın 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 deme.
Geldim.
<laughs> Abi.
Kaçma, nereye gidiyorsun, kaçma.
Zula kazandı.
Oğlum İngilizce söyleseniz neyse.
Kanka beni kes, beni kes.
Ama oğlum ilk defa bir videoda da bu kadar çok eğlendim.
Arkadaşlar iyi seyirler.
Ömer kanka sen de azmışsın ya.
Oha, sola girdiler. Aynen kanka, seni sikeceğim yakında.
Temiz iş.
Arkanda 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 lan.
Temiz iş.
Oğlum sizin ben
Allah <laughs> oğlum pas oğlum pas üç kişi pastayı arasına aldı.
Lan oğlum. Ya bir sus lan. Bir susun bir sus.
Bir kişi kaldı.
Tamam sıktı hadi.
Kanka ciddi oynayın şu maçı ya. Adam arkanda diyorum bak duymuyor konuşuyoruz.
Canımı görüyor it oluyor.
Kişi. Temiz iş. Kazandı.
Kanka Ender. Dediğim kadar varım değil mi?
Abi TK atsam bin materyal atayım mı? Bloklamayın, çekilin o zaman.
Temiz iş.
<laughs> Pasta adam.
La.
Siz beni tazı gibi koşturdunuz it olitler. Gel işte bir sıra bende. Nerede bu hayvan? Oğlum bu beni alır lan. Aa, vuramadım. Vuramadım.
Oğlum al şunu bir materyal bin materyal atacağım.
Abi.
Ya.
Yalnız susun deyip konuşması.
Gladio kazandı.
Gaza getiriyorsunuz.
Gençler 3 kişi sola 2 kişi sağa.
Ender şu an tuttu lan. Pardon Ender, özür dilerim, özür dilerim.
Anne sus.
OSM çıkar mısın OSM?
Anne.
İki kişi, bir kişi kaldı. Temiz iş.
Ömer getir biraz daha.
Kanka.
Zula kazandı.
Kanka az önce kimdi o? Bundan sonra konuşursan
Bir şey mi dedin reis? Bir şey mi dedin reis? Lan 3 kişi aldım lan. 3 kişi aldım lan.
Gladio kazandı.
Lan 3 kişi aldım. Bir kişi aldım.
Mert abi hoş geldin. Mert abi fake misin?
Mikrofon yok arkadaş.
Kanka bu arada Mert abi.
Bay bay.
Asya bay bay.
Ben Wolf Team e-sporcusu olacağım.
Gençler hadi biraz kill alalım.
Abi bugün sabah internetim kesildi. Seninle gene oynayamadım. Gel hadi.
Klan şarkısını besteliyorum. Az kaldı, bekleyin.
Ne zaman geleceksin abi ya klan savaşlarına?
Klan şarkısı Merve Bella Bella.
Sus sus.
Klan şarkısını Ender biliyor. Beraber söyledik. FL Studio'da düzenliyorum şu an.
Ne söylüyorsunuz?
Klan şarkısı kendi yazdığımız beat.
Denizde matlar dört dört sarkar.
Üf üf. Abi ben sözlerine baktım da.
Merve.
Abi bir yerden tek yemedi. Birisi tek yemedi.
Gençler bir susun zaten. Sinirlendiriyorsunuz insanı ya. Çık lan, bir adam alamadın zaten. <laughs> Oğlum Armağan korkuyor, <laughs> alamaz ki amına.
Karşıda Mesut var Mesut.
Bak şu an aldı geldi mi? Armağan kendinde misin? Oğlum köprüyü bile tutmuyor ya.
Mert Canbolat'ın söylediği Klan şarkısına kaydırarak ulaşabilirsiniz.
Kabak oğlum şu şarkı sesi kimden geliyor?
Uy adamı ne düşürmüşüm be. Öbür köprüde adam düşürdü.
Lan oğlum.
Bir kişi kaldı. Temiz iş.
Abi niye o kadar az kill aldın ya? Aynen. <laughs> Tek atacak adam. <laughs> Atamaz ki.
Armağan ışınlanıyor, Armağan ışınlanıyor.
Üf, Armağan kill aldı. Armağan kill aldı. Helal.
Helal helal. Aferin.
Biz Allah'ın konuyuz kardeş. <laughs>
Temiz iş.
İman yolu.
İki kişi, bir kişi kaldı. Temiz iş.
<laughs>
Zula kazandı.
<laughs>
Bayağı videodayız bayağı.
Montajın.
Abi ben bıçak iyi oynadım ha. Var ya ilk defa videoda bıçak iyi oynadım.
Ender. Senin klan şarkını dinleteyim mi arkadaşlara?
Lan yemedi.
Evet evet evet.
Çık. Çık. Çık.
Ender'in söylediği klan şarkısını açıyorum şu an.
Hayır evet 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 aç aç aç. Tamam aç aç aç.
Tamam tamam hadi. Bekliyorum. Maçı kazanırsanız açacağım, kaybederseniz sileceğim.
Birer kaldı. Hadi lan sıkı.
Tamam.
Al.
Ömer bu eli al <laughs> sana benden bir şarkı.
<clears throat> Haydi Ömer. Yaparsın Ömer. Mert abi.
Telif yiyeceğiz, telif yiyeceğiz. La Allah. <laughs> Aldık abi. Aldık aldık abi. <laughs> Aldık abi.
Bitti mi maç?
Evet. Bloklama bir çık.
La ya Arman ne yapıyorsun ya? Allah Allah akıl fikir versin.
Ender kill al biraz. Sen 3'ü sevmezdin, hadi 40 yap.
Ya oğlum.
Hadi gençler siz yaparsınız. Size inanıyorum.
Şunu alsak rahatlayacağım ben. Lan oğlum ne yapıyorsun amına?
Ezin ve geçin. Bizans kargalarına saldırın.
Gel gel gel.
Siz Osmanlı çocuğu, Türkiye torunu lan Osmanlı torunu, Türkiye Cumhuriyeti çocuğusunuz.
Lan ikimiz de mi?
Gidin ezin. Damarlarınızda asil kan var. Hadi ez ve geç. Yok et hepsini.
Lan senin.
Parçala Behçet.
Helal sana.
Bitti mi? YouTube Mert Beyton'un kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Pasladın.